Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Ibis Paint'te video diyordum. Fotoğraf yapacağız ama arkadaşlar ben fotoğrafı maalesef alamıyorum. Evet, ilk önce onu size gösteriyorum. Şöyle geliyorsunuz, sonra bu My Gallery'ye basıyorsunuz. Sonra burada artı işareti var. Oraya basıyorsunuz. Sonra da Import Pictures yazıyor. Oraya basıyoruz ve size böyle bir ekran gelecek. Sonra işte böyle fotoğraflar falan gelecek. Buradan istediğiniz bir fotoyu seçebilirsiniz. Herhangi bir fotoğraf olabilir ama ben Rose, Jennie, Jisoo, Lisa gibi seçeceğim. O yüzden de ben şöyle seçeyim. Evet. Şimdi arkadaşlar ilk önce size göstereceğim ne yapacaksınız ama videoya geçmeden önce birazcık gösterdim. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup videolarıma like atmayı unutmayın. Hadi geçelim. Şimdi arkadaşlar ilk önce şurada kart yeri var. Kartlar, oraya basıyoruz. Sonra burada yine artı işareti var. Oraya iki kez tıklıyoruz. 1, 2. Evet. Şimdi herhangi bir yere basıyoruz ve böyle oluyor. Sonra arkadaşlar şu fırça olan yere basıyoruz. Şuradan şöyle ip var. Bir de sihirli değnek var ama bende bu çok da güzel olmadığı için ipi seçeceğim. Evet. Şimdi arkadaşlar şöyle şunu büyütelim. Sonra saçını yapacağım. Evet. Şöyle. Aa, ne oldu? Hiç uğraştırmadı. Çünkü arkadaşlar kaç zamandır yapıyorum. Daha doğrusu geçen haftadan başladım. Ama yani uğraştırıyordu. Ben bunu yapıp geleceğim. Siz kafanıza göre yaparsınız. Evet arkadaşlar, yaklaşık bir 10 dakika falan, 5 dakika uğraştım ve yaptım. Arkadaşlar siz isterseniz dudağını, kaşını, gözünü falan yapabilirsiniz. Ben şöyle kirpiklerini falan yapacağım ama önce gözünü yapacağım. Evet, şöyle şu gözünü yapalım. Görüyor musunuz? Evet. Oldu. Şimdi arkadaşlar dudağını yapacağız. Dudağını istediğiniz bir şekilde koyup böyle yapabilirsiniz, döndürebilirsiniz. İstediğinizi yapabilirsiniz. Bu sizin isteğinize bağlı. Ben <clears throat> böyle yapmak istedim. Evet. Çok güzel oldu ve şöyle şu kirpik üzerindekileri yaptım. Evet. Şimdi diğerini yapayım.
Evet. Çok güzel oldu. Evet arkadaşlar, ben kaşlarımı da boyamak istiyorum. O yüzden de kaşlarımı da şöyle koyayım. Evet. Şimdi diğer kaşımı da yapayım. Evet, oldu arkadaşlar. Şimdi biz bunu nasıl yani fırçayı getireceğiz? Şöyle getireceksiniz arkadaşlar. Bakın. Şurada şu halata basacaksınız. Sonra burada fırça şekli var. Bakın. Fırçaya basıyorsunuz, yine oluyor. Sonra arkadaşlar bu siyah yere basıyorsunuz. Aa yok. Arkadaşlar siz eğer rengarenk bir şey yapmak istiyorsanız şuraya basacaksınız. Şöyle. Sonra arkadaşlar en sonlarda şöyle rengarenk gökkuşağı var. Ben de İngilizce diye çok da bilmiyorum. Yani biliyorum ama tam okuyamıyorum. Çok hızlı gidiyor. Neyse bakacağız hangisi. Bu değil. Aşağılardaydı ya. Hı. Bir dakika arkadaşlar, ben şöyle bir gezeyim şurada. Zaman birazcık uzun olacak ama sonuna kadar bakın. Yani izleyin. Sonuna kadar izlemelisiniz ki bunu böyle yapabilin. Evet. Bakıyoruz. Arkadaşlar bu arada videoya bakarken like atıp abone olup yorum yazmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Evet arkadaşlar, sonlarda dediğim gibi şöyle en sonlarda şöyle güzelce bakayım. Bu arada arkadaşlar kaç yıldır 30 kaç 30 kaç YouTube'a yeni başladığımda 6 aboneydim. Sonra 20 falan oldum. Sonra 30, sonra 41, sonra yavaş yavaş 56 falan oldum. Sonra da 66. Bu abonelikleri büyüten arkadaşlarıma çok teşekkür ederim. Aboneçilerime, daha doğrusu aboneçilerime çok teşekkür ederim. Sizleri çok ama çok seviyorum. Bunu unutmayın. Evet arkadaşlar, bakıyorum ama bulamıyorum. Nerede? Bu arada arkadaşlar bu benim ikinci kanalım. Yani bunu atacağım. Diğerine yarım gidiyor diye orada Mobizen yükleyemiyorum. O yüzden de burada yükleyip atacağım. Arkadaşlar bulamadım. Ben bulup geleceğim. Evet arkadaşlar buldum. Bir saniye geçmemişti. Şu basit yazılan yer var ya, burada Rainbow yazılan buluyorsun. Sonra üzerine ekleye basıyorsun. Şu artıya basıyorsun. Sonra arkadaşlar bu kostüme giriyorsun. Bakın hepsi burada Rainbow. İşte evet arkadaşlar Rainbow'u aldık bakın. Ay. Evet.
Bir dakika ya. Böyle. Neyse arkadaşlar ben evet işte bu çok güzel oldu değil mi? Ben bayıldım ilk önce yaptığımda. Arkadaşlar ben bunu dudağı için yapacağım. Henüz yapmayacağım yani. En sonunda dudağı için yapacağım. Şöyle ben bunun saçlarını arkadaşlar güzel bir renk yapmak istiyorum. Mesela mavi olmasın, mavi istemiyorum. Şöyle evet. Şöyle. Ay bu ne ya? Ay unutmuşum. Neyse evet. Arkadaşlar bunu buradan arkadaşlar büyütüp küçültmek var. Bakın ne kadar büyüyor burada. Bakın. Evet şöyle küçülmek de var, büyütmek de. Ben büyüteceğim çünkü artık sabrım taştı. Saçlar da değiyorsa değilsin, en sonunda ya zaten düzelteceğim aralarını. Evet arkadaşlar şöyle yaptım. Gözümüzün önünde. Şimdi gözlerine geçtik. Arkadaşlar ben gözlerini pembiş yapmak istiyorum. Pembiş güzel olur bence. Ay çok iyi. Bakın. Evet şöyle. Sonra düzenliyoruz. Evet çok güzel oldu arkadaşlar. Şöyle şu üstlerini siyah yapacağım. Şöyle küçülteyim. Evet arkadaşlar siyah yapıyorum. Çok güzel olacak. Eminim. Arkadaşlar başka üyeleri de yapmamı isterseniz yorumları açacağım. Eğer kapalı olsa yorumlar açacağım. Orada hangi üyeyi Blackpink'ten, BTS'den hangi üyeyi yapmamı isterseniz yorumlara yazın. Tamam mı arkadaşlar? Hepsini yapacağım yani. Hangi üyeyi yapayım yazın. Ben de yapayım. Twice olur, ITZY olur, ne bileyim Blackpink olur, BTS olur, her şey olur yani. Siz yeter ki yazın. Ben yani yaparım hepsini, merak etmeyin. Evet arkadaşlar şöyle kaşlarını şöyle mavi yapmak istedim. Evet yani bu benim kararım. Sizin kararınız ne yani? İsteğe bağlı, istediğinizi yaparsınız. Arkadaşlar dudağını dediğim gibi rainbow yapacağım. Evet çok güzel. Bakın çok güzel. Şöyle küçük. Ay, çok güzel, bozmak istemiyorum ama. Aa, bunun dudağı neden böyle?
Aa.
Boombayah.
Evet.
Yeah, boombayah.
Bakın. O kadar güzel ki yani. Evet. Şimdi bunu arkadaşlar kaydedeceğiz. Nasıl kaydedeceğiz? Önce arkadaşlar yine buraya basıyoruz. Pardon. Evet. Normale basıyoruz. Burada her şey var İngilizce ama ben her zaman gibi soft light seçiyorum. Siz başkasını da seçebilirsiniz. Evet, bakın. Bakın. Çok da güzel oldu. Arkadaşlar başka bir üyeler isterseniz yazın. Kendinize iyi bakın. Bu arada arkadaşlar Ibis Paint'te fotoğrafını nasıl alabilirim? Onu yorumlara eğer biliyorsanız yorumlara yazın. Ve hangi üyeleri yapmamı istiyorsanız onu yazın. Bakın dudağı çok güzel oldu. Kaşları çok kötü olmuş birazcık. Gözleri de hiç beğenmedim ama saçları çok güzel olmuş. Evet, yorumlara yazın. Sizi seviyorum. Bay bay.